Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Gelecek Partisi'nde toplu istifa. Bakın hangi partiye geçtiler. Değerli izleyenler, Gelecek Partisi'nde toplu istifa yaşandı. İlçe başkanı ve yöneticiler istifa edip Büyük Birlik Partisi'ne geçtiler. Denizli'nin Çivril ilçesinde Gelecek Parti İlçe Başkanı Servet Akosman ve on altı yönetim kurulu üyesi partisinden istifa ederek Büyük Birlik Partisi'ne katıldı. Çivril'de toplamda altmış yeni üye için rozet takma töreni düzenlendi. Yeni üyelere parti rozetlerini Büyük Birlik Partisi İl Başkanı İsmail Karateke taktı. Rozet takma töreninin ardından ilçeye bağlı Kıralan Mahallesi'nde şehit lider Muhsin Yazıcıoğlu ve şehitler için lokma hayrı yapıldı. Büyük Birlik Partisi İl Başkanı Karateke ve Büyük Birlik Partililer ilçe merkezi ve mahallelerde esnaf ziyareti yaptı. Kale ilçesinden sonra Çivril ilçesinde de partiye toplu katılımla ilgili olarak rozet takma töreni düzenlediklerini belirten Büyük Birlik Partisi İl Başkanı Karateke, partimiz iki bin yirmi üç genel seçim ve iki bin yirmi dört yerel seçimleri teşkilatlarını güçlendirerek milletimizin yoğun teveccühüyle üye katılımları devam etmektedir. Özellikle Çivril teşkilatımızda Gelecek Partisi'nden istifa eden ilçe başkanıyla on altı kişi ve toplamda altmış kişi daha büyük birlik ailemize katılmışlar. Kendilerine hoş geldiniz diyorum. Bu vesileyle de Çivril Koordinatörümüz Sercan Demir, ilçe başkanımız Erhan Taşdemir ve yönetimine de gayretli çalışmalarından ötürü teşekkür ediyorum. Başarılarının devamını diliyorum dedi. Partimiz her zaman olduğu gibi milletin sesi devlete uzanan eli olmaya devam etmektedir ifadelerini kullandı. Partiye yeni katılan üyeler için düzenlenen rozet takma töreninin ardından Büyük Birlik Partisi İl Başkanı İsmail Karateke ve İl Yönetim Kurulu üyeleri Çivril ilçesine bağlı Kıralan Mahallesi'nde Muhsin Yazıcıoğlu ve şehitler için düzenlenen lokma hayrına katıldı. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.